268. sayfa uygulayalım. 1. Yandaki dik üçgen dik prizmanın tabanlarını, yan yüzlerini, ayrıtlarını ve yüksekliğini belirleyerek açınımını çiziniz. Burası prizmanın tabanıdır. Burası prizmanın yan yüzeylerinden birisidir. Şimdi bu 4, 5 ve 3 bu prizmanın taban ayrıtlarıdır. 7 ise bu prizmanın yüksekliğidir. Şimdi prizmanın açınımını çizelim. Prizmanın açınımı bu şekildedir. Buralar üst taban 3, 4 ve 5 birim. Burası da alt taban 3, 4 ve 5 birim. Yüksekliklerde 7 birim. Şimdi burası yanal yüz oldu. Burası üst taban. Burası da prizmanın alt tabanıdır. 2. Ayrıt uzunlukları yanda verilen dikdörtgen dik prizmanın ayrıt uzunlukları toplamına eşit olan küpün bir ayrıt uzunluğunu bulunuz. Dikdörtgen dik prizmanın ayrıt uzunluklarının toplamını bulalım. Bu 5 santimetreden 4 tane var. 5 çarpı 4 toplam 20 santimetre olur. 3 santimetreden de 4 tane var. 3 çarpı 4 12 santimetre olur. 7 santimetreden de 4 tane var. 7 çarpı 4 28 santimetre olur. Tüm ayrıt uzunluklarının toplamı ise 60 santimetre yapar. Ayrıt uzunlukları toplamı 60 santimetre olan bir küpün bir ayrıtını bulalım. Küpün toplam 12 ayrıtı vardır. O halde biz 60'ı 12'ye böldüğümüzde küpün bir ayrıtını 5 santimetre olarak buluruz. 3. Yanda verilen bal peteğinin hangi geometrik cisme benzediğini bulunuz ve bulduğunuz geometrik cismin açılımını çiziniz. Evet, bu geometrik cisim düzgün altıgen dik prizmadır. Şimdi bunun açılımını çizelim. Düzgün altıgen dik prizmanın da açılımı bu şekildedir. 4. Yanda verilen kuş yuvası yapılırken beşgen dik prizma modelinden yararlanılmıştır. Bu kuş yuvasının yapılabilmesi için gerekli olan tahta parçalarının birer modelini çiziniz. Önce kuş yuvasının beşgen olan tabanını çizelim. Burası 30 cm, burası 40 cm, burası yine 30 cm. Burası da 40 cm. Şimdi şu yüzeyini çizelim. Burası 25 cm, burası 40 cm. Şimdi şu yüzeyini çizelim. Burası 25 cm, burası 30 cm. Şimdi tabanını çizelim. Burası 25 cm, burası 30 cm. Şimdi şundan bu kuş yuvasının yapılabilmesi için gerekli olan tahta parçaları bu şekildedir. Şimdi bu tahtadan 2 adet olacak. Bu tahtadan da 2 adet olacak. Bu tahtadan da 2 adet olacak. Bu tahtadan 1 adet olacak.
Kuş yuvasının yapılabilmesi için gerekli olan tahta parçaları bu şekildedir. 275. sayfa uygulayalım. 1. Yarıçap uzunluğu 7 birim, yüksekliği 15 birim olan dik dairesel silindirin açınımını çiziniz. Silindirin açınımını çizelim. Burası 15 birim yükseklik. Yarıçapı da 7 birimmiş. Evet, silindirimizin açık hali bu şekildedir. Şimdi bunun uzun kenarını bulalım. 2 pi r, 2 çarpı pi'yi 3 alalım. R'de 7 olduğu için 2 kere 3 6, 6 kere 7 42 birim. Evet, bakın burası 42 birimdir. 2. Yanda verilen dik dairesel silindir açınımında AB doğru parçasının uzunluğu 48 cm ve KL doğru parçasının uzunluğu 84 cm olduğuna göre silindirin taban yarıçapını bulunuz. Şimdi burası 48 cm ise şurası da 48 santimetredir. Şimdi K ile L arası 84 santimetreymiş. 84'ten 48'i çıkarırsak buradaki iki tane çapın uzunluğunu bulmuş oluruz. 84 eksi 48 36'dır. 36'yı 2'ye bölersek çapın bir tanesini 18 buluruz. Şimdi 18'i de 2'ye bölersek bunun yarıçapını 9 cm olarak buluruz. Yarıçap uzunluğu 5 cm ve yan yüzünün çevresi 84 cm olan dik dairesel silindirin yüksekliğini bulunuz. Şimdi yarıçap uzunluğu 5 cm ise bunun taban çevresi 2 pi r formülüyle 30 cm bulunur. Şimdi yan yüzünün çevresi 84 santimetreymiş. O halde biz 30'u 2 ile çarptığımızda 60 olur. 84'ten de 60'ı çıkardığımızda geriye 24 kalır. 24'ü de 2'ye böldüğümüzde silindirin yüksekliğini 12 cm olarak buluruz. Dördüncü soru. Yandaki dik dairesel silindirin yüzey alanını bulunuz. Önce taban alanını bulalım. Taban alanı formülü pi çarpı r kare. R'si 7 olduğu için 7'nin karesi 49 olur. 49 ile 7'yi sadeleştirdiğimizde 7 olur. 7 ile de 22'yi çarptığımızda 154 santimetre kare buluruz. İki tane tabanı olduğu için bunu 2 ile çarpalım. 308 santimetre kare yapar. Şimdi yanal yüz alanını bulalım. Bunun formülü de taban çevresi çarpı yükseklik. Taban çevresi 2 pi r formülüyle bulunuyordu. 2 çarpı pi çarpı 7 çarpı 14. Şimdi 7'ler sadeleşir. 2 kere 22 44 yapar. 44 ile de 14'ü çarptığımızda 616 olur.
Alt taban, üst taban ve yanal yüzey alanını topladığımızda silindirin toplam yüzey alanını bulmuş oluruz. 8, 6 daha 14. 14'ün 4'ü elde var 1. Burası 2 olur. Burası da 9 olur. Silindirin yüzey alanını 924 santimetre kare olarak bulmuş olduk. 5. Yanda açınımı verilen dik dairesel silindirin yüzey alanını bulunuz. Pi'yi 3,14 alınız demiş. Önce bu yanal yüzünü bulalım. Yanal yüzü bulurken burası 40 santimetre. Şu uzunluğu bulmamız lazım. Burası silindirin taban çevresine eşittir. Taban çevresinde 2 çarpı pi çarpı r formülüyle buluruz. Bu işlemi yaptığımızda 62,8 buluruz. Şimdi bununla da 40'ı çarpacağız. 62,8 ile 40'ı çarptığımızda da 2512 santimetre kare buluruz. Bu yanal alandır. Şimdi taban alanlarını bulalım. Pi r kare formülümüz vardı. 3,14 çarpı 10'un karesi yani 100. 100 ile 3,14'ü çarptığımızda 314 olur. Bundan 2 tane olduğu için bu 628'e eşittir. Şu ikisinin toplamı oldu. Toplam yüzey alanını bulurken 2512 ile 628'i toplarız. Bu işlemi yaptığımızda 2, 8 daha 10, 10'un 0 elde var 1. Burası 4 olur. Burası 11'in 1'i elde var 1. Burası da 3 olur. Toplam yüzey alanını 3140 santimetre kare olarak buluruz. 6. Yan yüzey alanı 168 birim kare ve yarıçapı 14 birim olan dik dairesel silindirin yüzey alanını bulunuz. Şimdi yüzey alanı yan yüzey alanı ve iki tane taban alanının toplamına eşitti. Şimdi taban alanlarını bulalım. Pi çarpı r kare formülümüz. Şimdi 14'ün karesi 196'dır. 3 ile 196'yı çarptığımızda 3 kere 6 18, elde var 1. 3 kere 9 27, 1 de elde 28. 28'in 8 elde var 2. 3 kere 1 3, 2 de elde 5. 588 taban alanlarından bir tanesidir. 2 tane olduğu için bunu 2 ile çarpalım. 2 kere 8 16, elde var 1. 2 kere 8 16, 1 de elde 17, elde var 1. 2 kere 5 10, 1 de elde 11. 1176 birim kare bulduk taban alanlarının toplamı. Yanal alanda zaten 168'di. 1176 ile 168'i topladığımızda bu silindirin toplam yüzey alanını bulmuş oluruz. 6, 8 daha 14, 14'ün 4'ü elde var 1, 7, 6 daha 13, 1 de elde 14, 14'ün 4'ü elde var 1, 1, 1 daha 2, 1 de elde 3 ve 1. Bu silindirin toplam yüzey alanı 1344 birim karedir. 7. Yanda verilen birinci silindirin yan yüzey alanının ikinci silindirin yan yüzey alanına oranını bulunuz.
Birinci silindirin yan yüzey alanını bulalım. Önce taban çevresini hesaplayalım. 2 çarpı pi çarpı r. Bu 18 pi olur. 18 pi ile de 10'u çarptığımızda bunun yanal yüzey alanını 180 pi olarak buluruz. Şimdi ikincisini yapalım. İkincisinin taban çevresi 2 çarpı pi çarpı r. Bu 6 pi olur. Yükseklikle de çarpalım şimdi. 6 pi çarpı 10, 60 pi olur. Şimdi birincisinin yanal yüzey alanı 180 pi bulundu. İkincisininki 60 pi. Bunları birbirine oranladığımızda 3 buluruz. 8. Yanda verilen birinci silindirin yan yüzey alanının ikinci silindirin yan yüzey alanına oranını bulunuz. Birinci silindirin önce taban çevresini bulalım. Taban çevresi 2 pi r yani 16 pi. Şimdi bununla yüksekliği çarptığımızda yan yüzey alanını bulmuş oluruz. 16 pi çarpı 9. Bu işlemin sonucu 144 pi olur. Şimdi ikinci silindirin taban çevresini bulalım. 2 çarpı pi çarpı 8 gene 16 pi çıktı. Bunun da yan yüzey alanını bulmak için taban çevresi çarpı yükseklik yapalım. Yani 16 pi çarpı 6. Bu işlemin sonucu da 96 pi olur. Şimdi birincisinin yan yüzey alanı 144 pi, ikincisininki ise 96 pi. Bunları sadeleştirdiğimizde pi'ler gider. Her ikisini 16'ya böldüğümüzde burası 9, burası da 6 olur. Tekrar 3'e böldüğümüzde 3 bölü 2 buluruz. 9. Aşağıda verilen şekillerden hangisi dik dairesel silindirin açılımı değildir? Şıklara baktığımızda B şıkkındaki şeklin silindirin açılımı olmadığını görürüz. Doğru cevap B şıkkıdır. 281. sayfa uygulayalım. 1. Taban yarıçapı 10 cm ve yüksekliği 13 cm olan dik dairesel silindirin hacmini bulunuz. Silindirin hacim formülü taban alanı çarpı yükseklikti. Taban alanı pi çarpı r karedir. Şimdi bu taban alanı bununla da yüksekliği çarptığımızda silindirin hacmini buluruz. 3,14 ile 10'un karesi yani 100'ü çarptığımızda 314 olur. 314 ile de 13'ü çarpalım. 3 kere 4 12, elde var 1. 3 kere 1 3, 1 de elde 4, 3 kere 3 9. 1 kere 4 4, 1 kere 1 1, 1 kere 3 3. Topladığımızda 2, 8, 0, 4. Bu silindirin hacmini 4082 santimetre küp olarak buluruz. 2. Yanda açınımı verilen dik dairesel silindirin hacmini bulunuz. Hacim formülümüz taban alanı çarpı yükseklik. Şimdi taban alanını bulmamız için yarıçapını bulmamız lazım. Bize taban çevresi verilmiş 54 cm. Yani 2 pi r 54 santimetreymiş. Buradan r'yi bulacağız. 2 kere 3 6. 6r 54 ise 54'ü 6'ya böldüğümüzde yarıçapını 9 cm olarak buluruz.
Şimdi formülümüz şu şekilde. Taban alanı çarpı yükseklik. Taban alanı pi çarpı r kare 9'un karesi çarpı yükseklik. Şimdi 3 çarpı 9'un karesi 81 çarpı 35. Bu işlemi yapacağız. 3 ile 81'i çarptığımızda 243 olur. 243 ile 35'i çarpalım. 5 kere 3 15, elde var 1. 5 kere 4 20, 21'in 1'i elde var 2. 5 kere 2 10, 2 de elde 12. 3 kere 3 9, 3 kere 4 12, elde var 1. 3 kere 2 6, 1 de elde 7. Topladığımızda 5, 0, 5, 8. Silindirin hacmini 8505 santimetre küp olarak buluruz. 3. Çevre uzunluğu 20 cm olan karesel bölge bir kenarı etrafında 360 derece döndürülerek silindir oluşturuluyor. Buna göre oluşturulan silindirin hacmini bulunuz. Karesel bölge bir kenarı etrafında 360 derece döndürüldüğünde bu şekilde bir silindir oluşur. Şimdi karesel bölgenin çevresi 20'ymiş. 20'yi 4'e bölerek bir kenar uzunluğunu 5 cm buluruz. Şimdi 5 cm silindirin yarıçapıdır. Aynı zamanda yüksekliğidir. Şimdi silindirin hacmini hesaplayalım. Hacim formülü taban alanı çarpı yükseklik. Taban alanı pi çarpı r kare çarpı yükseklik. 5'in karesi 25'tir. 3 çarpı 25 çarpı 5. 3 kere 25 75. 75 ile de 5'i çarptığımızda 375 santimetre küp olarak silindirin hacmini bulmuş oluruz. 4. Taban yarıçapı 8 cm ve yüksekliği 25 cm olan dik silindir şeklindeki sürahi limonata ile doludur. Limonata taban yarıçapı 4 cm ve yüksekliği 10 cm olan dik silindir şeklindeki bardaklara tam doldurulacaktır. Bu iş için kaç bardak kullanılacağını bulunuz. Önce silindir şeklindeki sürahinin hacmini hesaplayalım. Hacim formülü taban alanı çarpı yükseklik. Taban alanı pi çarpı r kare 8'in karesi çarpı yükseklik. Bu işlemi yaptığımızda 8'in karesi 64'tür. Pi çarpı 64 çarpı 25. Sürahinin hacmini 1600. Şimdi bardaklardan birinin hacmini bulalım. Taban yarıçapı 4 santimetreymiş. Pi çarpı 4'ün karesi çarpı 10. 4'ün karesi 16'dır. 16 ile de 10'u çarptığımızda da 160 pi buluruz bardaklardan birinin hacmini. Şimdi bu limonata bardaklara doldurulduğunda kaç bardak dolar onu bulmak için sürahinin hacmini bardaklardan birinin hacmine böleriz. Pi'ler sadeleşir. 1600'ü 160'a böldüğümüzde 10 adet bardak olduğunu buluruz. 5. Yarıçapı 2 birim olan bir dik dairesel silindirin yan yüz açınımı kare bölgedir. Buna göre verilen silindirin hacmi kaç birim küptür? Şimdi yan yüz açılımı karesel bir bölge ise taban çevresi ile yüksekliği birbirine eşit demektir. Önce taban çevresini bulalım. 2 pi r formülünden 2 kere 3 6, 6 kere 2 12 birimdir. Bu aynı zamanda yüksekliğine eşittir. Şimdi bunun hacmini hesaplayalım. Hacim formülü taban alanı çarpı yükseklik. Taban alanı pi çarpı r kare çarpı yükseklik. Şimdi 2'nin karesi 4'tür. 3 çarpı 4 çarpı 12. Bu işlemin sonucu da 144 birim küpe eşittir. Doğru cevap C şıkkıdır. 284. sayfa. Uygulayalım. 1. Yandaki şekilde yan yüzey açınımı verilen piramidi isimlendiriniz. Piramidin tabanı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kenarlı olduğu için bu yedigen piramit olarak adlandırılır. 2. Yanda verilen dikdörtgeni taban olarak kabul eden bir piramit inşa edilecektir. Bu piramidi oluşturabilmek için aşağıdaki kaç numaralı üçgenlerin kullanılacağını bulunuz. Bu piramidi oluşturabilmek için bundan 2 adet gerekli. 1 ve 5 numara ve bundan da 2 adet gerekli. 3 ve 4 numara. Bunları kullanılması lazım. 2 numaralı üçgeni kullanamayız. 3. 9 yüzü olan dik piramidin ayrıt ve köşe sayılarını bulunuz. 9 yüzü varsa bir tanesi tabandır. 8 tanesi de yan yüzdür. Tabanı sekizgendir. Dolayısıyla tabanda 8 ayrıt vardır. Yan ayrıtları da 8 tane olacağı için toplam 16 ayrıtı olur. Köşe sayısı ise tabanda 8 tane, bir de tepede olduğu için toplam 9 tane de köşesi vardır. 4. Yandaki dikdörtgen dik piramit açınımında A, B, C ile belirtilen kenarların uzunluklarını bulunuz. Evet. A 4 birimdir. B 5 birimdir. C de gene 5 birimdir. 5. Yanda verilen açılım hangi geometrik cisme aittir? Bu açılım kare dik piramite aittir. Doğru cevap C şıkkıdır. 289. sayfa uygulayalım. 1. Yanda verilen dik koninin ana doğrusunun uzunluğunu bulunuz. Pisagor teoreminden ana doğrusunun uzunluğuna x dersek x kare eşittir 6'nın karesi artı 10'un karesidir. 6'nın karesi 36, 10'un karesi 100'dür.
36 ile 100'ü topladığımızda 136 olur. Şimdi x kare 136 ise x karekök 136'ya eşittir. 2. Aşağıda verilen konilerin TK ve PS uzunluklarını bulunuz. A şıkkı. Şimdi burada yine Pisagor teoremi var. Aslında 3, 4, 5 üçgeninden direkt x'i 5 olarak bulabiliriz. Bunu bilmiyorsak Pisagor teoreminden x kare eşittir 3'ün karesi artı 4'ün karesi. 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16'dır. 9 ile 16'yı topladığımızda 25 olur. 25'in karekökü de 5'e eşittir. B şıkkı. Burada da 7, 24, 25 özel üçgeni var. Bunu bilmiyorsak Pisagor teoremini kullanırız gene. Şimdi hipotenüse x dersek x'in karesi eşittir 7'nin karesi 49 artı 24'ün karesi 576. 49 ile 576'yı topladığımızda 625 yapar. 625'in karekökü de 25'e eşittir. 3. Yanda bir dik koninin açılımı verilmiştir. Bu açılımdan yararlanarak A, T ve A üssü açısının ölçüsünü bulunuz. Şimdi buradaki A, A üssü çember parçasının uzunluğu bunun taban çevresine eşittir. Taban çevresini bulalım. 2 pi r formülünden 2 kere 3 6, 3 kere 6 18 santimetredir. Şimdi şuraya alfa açısı dersek alfa bölü 360 çarpı 2 pi r, bu sefer r'miz 9 eşittir 18 santimetre. Buradan alfayı bulacağız. 2 ile 3'ün çarpımı 6. 6 kere 9 54 yapar. Şimdi 54 ile 360'ı sadeleştirelim. 18'e böldüğümüzde 3 olur. 360'ı 18'e böldüğümüzde 20 olur. Şimdi 3 ile 18'i sadeleştirdiğimizde 6 olur. 6 ile de 20'yi çarptığımızda alfa açısını 120 derece olarak buluruz. 4. Yüksekliği 4 karekök 3 cm ve ana doğrusunun uzunluğu 8 cm olan dik koninin taban çevresinin kaç santimetre olduğunu bulunuz. Şimdi dik koni çizelim bir tane. Koninin yüksekliği 4 karekök 3'müş. Ana doğrusunun uzunluğu 8 santimetreymiş. Şimdi buradan koninin yarıçapını bulabiliriz. Pisagor teoremi r kare artı 4 kök 3'ün karesi eşittir 8'in karesi olacak. R kare artı 4 kök 3'ün karesi 48 olur. 8'in karesi de 64 olur.
R kare eşittir 16. Buradan da R 4'e eşit olur. Şimdi taban çevresini bulalım. 2 pi r formülünden 2 kere 3 6, 6 kere 4 24 santimetre olarak taban çevresini bulmuş oluruz. 5. Yukarıda verilen dik koni ile ilgili ifadelerin yanına doğru ise D, yanlış ise Y yazınız. 1. Dik koninin yüksekliği 3 santimetredir. Bu yanlıştır. Çünkü Pisagor teoreminden 3, 4, 5 özel üçgeninden yüksekliği 4 cm olarak bulabiliriz. 2. Dik koninin yan yüzünün merkez açısının ölçüsü 216 derecedir. Şimdi bunu şu şekilde yapalım. Önce taban çevresini bulalım. Taban çevresi 2 çarpı pi çarpı r. 2 kere 3 6, 3 kere 6 18 santimetre. Şimdi bu merkez açıya alfa dersek alfa bölü 360 çarpı 2 çarpı pi çarpı r eşittir 18 olacak. Buradan alfayı bulalım. 2 kere 3 6, 6 kere 5 30. 360 ile 30 sadeleştiğinde 12 olur. 12 ile de 18'i çarptığımızda 216 derece buluruz. Bakın bu doğru çıktı. Gelelim üçüncüye. Taban çevresi 6 cm denmiş. Taban çevresi formülü 2 çarpı pi çarpı r formülü. 2 kere 3 6, 3 kere 6 18. Bu yanlıştır. Dördüncü madde yay uzunluğu 18 santimetredir denmiş. Yay uzunluğuyla taban çevresi birbirine eşittir. Dolayısıyla taban çevresini 18 santimetre bulmuştuk. Bu da doğrudur. 6. Şekilde verilen koni ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A şıkkı tepe noktası D noktasıdır. Bu doğrudur. B şıkkı yüksekliği DO doğru parçasıdır. Doğrudur. C şıkkı açılımında yan yüzey üçgensel bölge olur. Bu yanlıştır. Açılımında yan yüzey bu şekilde bir daire dilimi şeklindedir. Üçgensel bölge değildir. D şıkkı ÇN doğru parçası çaptır. Bu da doğrudur. Doğru cevap C şıkkıdır.